dört basamaklı A B C D sayısının basamakları birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı, binler basamağı biçimdedir. Sağdan sola doğru artan şekilde devam ediyoruz. D birler, C onlar, B yüzler, A da binler basamağı. dört basamaklı A B C D sayısının C'nin sayı değeri C ama basamak değeri on C'dir. Çünkü görüldüğü gibi C sayısı onlar basamağındadır ve basamak değeri sorulduğunda on C ifadesini vermek lazım. beş bin sekiz yüz kırk üç sayısının sekiz için sayısal değeri, sayı değeri sekiz. Ama basamak değerine bakıldığında yüzler basamağında olduğu için karşılığı sekiz yüz. birden seksene kadar olan sayılar soldan sağa doğru yan yana yazılarak bir, iki, üç, dört, beş bla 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 yetmiş dokuz, seksen sayısı elde ediliyor. Buna göre A sayısının kaç basamaklı olduğunu bulalım. Şimdi arkadaşlar birden başlayıp dokuza kadar gidecek olan sayılarda zaten bir basamak kullanmış olduk. Dolayısıyla burada dokuz rakam kullanıldı. Yani burası için dokuz basamaklık bir hane dolu. Sonra onla başlayıp seksene kadar devam edecek bir sayı grubu var. Kaç tane sayı var burada? Hemen bakalım. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı birer birer artıyor malum. Dolayısıyla burada da yetmiş bir tane sayı var. Bu yetmiş bir tane sayının her biri iki basamaklı, yani iki rakam kullanılacak. O halde yüz kırk iki tane de burada rakam kullanılmış olması lazım. E yüz kırk iki, dokuz da burada toplam yüz elli bir rakam kullanılmış. Bu da demek oluyor ki yüz elli bir basamaklı. Dolayısıyla A sayısı yüz elli bir basamaklı bir sayı. üç basamaklı ve rakamları birbirinden farklı üç farklı doğal sayının toplamı iki bin iki yüz doksan sekiz olduğuna göre en küçük sayı en az kaç olabilir? Şimdi arkadaşlar bizim üç tane sayımız var. Bu üç tane sayıdan bir tanesinin en az olmasını istiyorum. O zaman diğerlerini büyük seçeceğim. üç basamaklıydı bunlar. dokuz yüz doksan dokuz seçeyim istiyorum ama rakamlar birbirlerinden farklı diyor. Onun için seçebileceğim en büyük sayı dokuz yüz seksen yedi. Diğerini de dokuz yüz seksen yedi seçmek istiyorum ama farklı doğal sayılar diyor. O zaman diğerini dokuz yüz seksen altı seçiyorum. Peki diğerini bulabilmenin yöntemi dokuz yüz seksen yedi ile dokuz yüz seksen altıyı toplayıp iki bin iki yüz doksan sekizden çıkartmak olacak. yedi, altı, on üç, üçünü yazdım, elde bir var. Buraya verdim dokuz, sekiz, on yedi, elde bir var. Buraya verdim on, on dokuz. Sonrasında iki bin iki yüz doksan sekizden bin dokuz yüz yetmiş üçü bir çıkartalım. Burası beş, burası iki, burası üç. Demek ki aradığımız sayı en az üç yüz yirmi beş olabilir. İki basamaklı beş doğal sayının toplamı yüz yirmi iki olduğuna göre en büyük sayı en çok kaç olabilir? Arkadaşlar beş tane sayımız var. Bu beş tane sayıyla alakalı bir tanesinin çok büyük olmasını istiyoruz. O zaman diğerleri küçük seçeceğiz. İki basamaklı olması gerekiyor bunlar. Seçebileceğim en küçük sayım on. Diğeri bakıyorum iki basamaklı beş doğal sayı diyor. Ne rakamları farklı demiş ne sayılar birbirinden farklı demiş. O zaman ben bunların hepsini on seçeyim. Dolayısıyla bunların toplamları kırk yaptı. beş sayının toplamı olan yüz yirmi ikiden bu dört sayının toplamı olan kırkı çıkarttığımda geriye seksen iki kalacaktır. Doğru cevap D seçeneğidir.
En küçüğü otuz iki olan farklı dört doğal sayının toplamı iki yüz otuz birdir. Buna göre en büyük sayı en çok kaç olabilir? Arkadaşlar kaç tane sayımız var? dört tane. Bu dört tane sayıdan bir tanesinin çok büyük olmasını istiyorsak diğerlerini küçük seçeceğiz. Fakat bu sayılardan en küçüğü otuz iki ve bu sayılar birbirlerine farklıymış. O halde bir sonrakini seçeceksem otuz üç, bir sonrakini seçeceksem otuz dört seçmeliyim. Bu durumda otuz ikiyi, otuz üçü ve otuz dördü bir toplayalım. iki, üç, beş, dokuz, doksan dokuz yaptı. dört sayının toplamı olan iki yüz otuz birden doksan dokuzu çıkartırsam, şimdi birden dokuz çıkmayacak. Yan taraftan aldım. on birden dokuz çıktı iki. Burada iki kaldı. on ikiden dokuz çıktı üç. yüz otuz iki bulunacak. Doğru cevap C seçeneği olacak. yüz elli sayfalık bir kitabın sayfaları sırasıyla birden yüz elliye kadar numaralandırılıyor. Sayfalara numara verirken kaç tane rakam kullanılır? Arkadaşlar bir defa birden başlayıp dokuza kadar olan kısımda dokuz tane rakam kullanılacak. Burası dokuz rakam. Sonra onla başlayıp on bir ile devam edip doksan dokuza kadar giden kısımda burada doksan tane iki basamaklı sayı var. Her birinde iki rakam kullanıldığı için doksan çarpı ikiden yüz seksen rakam da burada kullanılmış. Sonra yüz ile başlayıp yüz bir ile devam edip yüz elliye kadar giden kısımda kaç sayı var önce onu bulalım. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir. Burada da elli bir tane sayı var ve her birinde üç rakam kullanılmış. O halde burası da yüz elli üç rakam yapacak. Bu durumda yüz seksen artı yüz elli üç artı dokuzu topladığımda toplam kullanılan rakam sayısını bulmuş olacağım. üç, dokuz daha on iki. E, buraya verdim dokuz, beş daha on dört, üç yüz kırk iki yaptı. Doğru cevap B seçeneğidir. bir, iki, beş, altı, yedi rakamları birer kez kullanılarak yazılan rakamları birbirinden farklı beş basamaklı A, B, C, D, E sayısında A artı E eşittir B artı D koşulunu sağlayan kaç tane beş basamaklı sayı yazılabilir denmiş. Şimdi bizden istenilen A ile E'nin toplamının B ile D'nin toplamına eşit olması. Bu durumda bir, yedi, iki, altı gelecektir. Bu ilk durumumuz. Şimdi ben buradan tam sekiz tane sayı üretebilirim. Bunu görmeni istiyorum. bir, yedi, altı, iki, yedi, bir, iki, altı, yedi, bir, altı, iki. Sonra altı ikilik grubu bu tarafa alayım. bir, yediyi de diğer tarafa. iki, altı, bir, yedi, altı, iki, bir, yedi, iki, altı, yedi, bir ve altı, iki, yedi, bir olmak üzere gördüğün gibi sekiz tane grup oluşturdum. Başka var mı? Başka varsa başka toplamlardan elde etmem lazım onu. Ve bir tane daha yakalıyorum sanki. bir, altı, iki, beş. A artı E eşittir B artı D'den bir, altı, iki, beş grubu geliyor. Buradan da sekiz tane sayı üretebilirim. Artık tek tek bakmana gerek yok. E başka var mı? Başka toplamlara eşit olan sayı bulsaydım bir sekiz de oradan gelir ama başka maalesef yok. sekiz tane bir, yedi, iki, altı grubundan geldi. sekiz tane bir, altı, iki, beş grubundan geldi. Toplam on altı tane sayı yazıldı. Doğru cevap E seçeneği.
Birbirinden farklı beş doğal sayının toplamı iki yüz otuz üç olduğuna göre bu sayıların en büyüğü en az kaç olabilir? Arkadaşlar sayıların en büyüğünün en az olması için sayıların birbirlerine yakın seçilmesi gerekir. Bu durumda iki yüz otuz üçü beş sayı olduğu için beşe bir böleyim. beş kere dört yirmi. Burası otuz üç. otuz üçü beşe böldüğümde altı. altı kere beş otuz. Kalanım üç olacak. Şimdi o üçü ne yapacağımı göreceksiniz. Sayıları önce kırk altı, kırk altı, kırk altı, kırk altı diye seçiyorum. Sonra her birine, her birine ekleyemeyeceğim. O zaman bari üç tanesine birer tane ekliyorum. Şu arta kalan üçten kurtulabilmek için. Şimdi artık üst sırayla pek bir işim kalmadı. Arkadaşlar şu an topladığınızda iki yüz otuz üç yapıyor. Fakat sayılar birbirlerinden farklı değil. Buraya bir ekleyeyim istiyorum. Şuradan da bir çıkartayım. En azından bazılarının eşitliğini bozabilmek için. Evet, kırk altılar bozuldu. kırk yedilerden de bir tanesi bozuldu. O zaman şu kırk yediye de bir operasyon yaptığımda bu işi kurtaracağım. Mesela ben bu kırk yediyi bir azaltsam ama bunun aynı olacak. iki azaltsam bunun aynı olacak. üç azaltsam kurtarır. Bunu üç azalttığımda bunu da üç arttırmam gerekecek toplam değişmesin diye. O halde elde ettiğim sayı grubu şöyle bir şey oldu. Şimdi bizden istenen en büyüğünün en az olmasıydı. Acaba elliyi biraz azaltabilme şansım var mı diye düşünüyorum. Evet, ben bunu kırk dokuz yapsam, bu kırk altıyı da kırk yediye çıkarsam işte fena olmaz. kırk dokuz, burası kırk yedi, diğerlerini ellemiyorum. kırk dört, kırk beş, kırk sekiz diyerek bu şekilde denediğimizde alabileceği en küçük değerin kırk dokuz olduğunu buluyoruz. Doğru cevap B seçeneğidir. İki basamaklı ve birbirinden farklı, rakamları farklı beş doğal sayının üç tanesi yirmiden küçüktür. Bu sayıların toplamı yüz otuz iki olduğuna göre en büyüğü en fazla kaçtır denilmiş. Arkadaşlar kaç tane sayımız var? beş. Bu beş tane sayıdan bir tanesinin ne olması isteniyor? Çok büyük. O zaman diğerlerini olabildiğince küçük seçeceğiz. Diyor ki üç tanesi yirmiden küçük. Onları on, on bir seçebiliyor muyum? Hayır, rakamları farklı demiş. on iki, on üç seçtim. yirmiden küçük olan o üç tane tamam. Şimdi diğerleri demek ki yirmiden küçük değil. O zaman ben buna yirmi desem bir problem olur mu? Olmaz. Seçebileceğim kadar küçük seçecektim. Peki bunları bir toplayayım. yirmi, otuz, kırk iki, elli beş yaptı. yüz otuz ikiden elli beşi çıkartalım. ikiden beş çıkmayacak. on ikiden beş çıktı. Ne kaldı? yedi. Burada da on ikiden beş çıktı. yedi. Tak! Sazan seçeneği. yetmiş yedinin de rakamlarının farklı olması gerekiyor. Bu durumda yapabileceğimiz tek durum şu. Buraya yirmi bir yapacağız. Bu durumda toplamlar elli beşten elli altıya çıkmış olacak. Bu çıkartma işleminin sonucu da yetmiş altı gelecek. Doğru cevap C seçeneği olacak. Birbirinden farklı iki basamaklı iki doğal sayının toplamı A olduğuna göre A'nın kaç farklı değeri vardır? Arkadaşlar bunu tek tek hesap edemeyiz. Önce A'nın alabileceği en küçük değeri bir bulmalıyım.
A'nın alabileceği en küçük değer. Sayıları küçük seçersek bu durumu kurtarırız. Birbirinden farklı dediğinden dolayı birisini on, birisini on bir seçiyorum. A'nın alabileceği en küçük değer yani A min yirmi bir olacaktır. A max ise seçebileceğim en büyük sayıları seçiyorum. doksan dokuz ve doksan sekiz seçtim farklı dediğinden dolayı. Rakamlar farklı deseydi on biri ve doksan dokuz seçemezdim ama öyle bir şartım yok. doksan dokuz doksan sekiz topladığımda yüz doksan yedi yaptı. Bu şu demek. yirmi bir, yirmi iki, bla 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 yüz doksan yediye kadar bu sayıları oluşturabilirim. Peki burada kaç terim var? yüz doksan yedi son terim. yirmi bir ilk terim. Birer birer artıyorlar. Artı bir. yüz doksan yediden yirmi bir çıkarttığımda yüz yetmiş altı. bire böldüm yüz yetmiş altı. bir ile topladığımda yüz yetmiş yedi tane farklı değer bulunabilir. Doğru cevap B seçeneğidir. Yandaki çarpma işleminde basamak kaydırma yanlış yapan bir öğrenci sonucu beş bin üç yüz seksen iki bulmuştur. Buna göre işlemin doğru sonucu kaçtır denilmiş. Arkadaşlar şimdi burasını çarpmış. Neyle çarpmış? iki tane A B C ile çarpmış. Sonra burasını da üç tane A B C ile çarpmış. Fakat bu basamak bir basamak sola kayınca üstteki ya da alttakini yanlışlıkla sağa kaydırdığında bir basamak kaydırdığından dolayı artık burası iki tane A B C değil yirmi tane A B C olmuş. Ve bunların toplamları yirmi üç A B C sayısına eşit ve bunun da karşılığı beş bin üç yüz seksen iki. Bu durumda A B C'yi bulabilmek için beş bin üç yüz seksen iki gidiyorum yirmi üçe bölüyorum. iki defa var kırk altı çıkarttım. yetmiş sekizde yirmi üç, üç defa var altmış dokuz çıkarttık. doksan ikide yirmi üç, dört defa var doksan iki. Bu durumda A B C sayımız iki yüz otuz dört oldu. Bizden istenilen doğru çarpmayı yapmamız, yani iki yüz otuz dört ile otuz ikiyi çarpmam isteniyor. iki çarpı dört sekiz, iki çarpı üç altı, iki çarpı iki dört, üç çarpı dört on iki elde bir var. üç kere üç dokuz, bir de elde on, sıfırını yazdım elde bir var. üç kere iki altı, bir de buradan geldi yedi. sekiz, sekiz, dört, yedi. yedi bin dört yüz seksen sekiz doğru cevabımız olacak. Doğru seçenek E seçeneğidir. Çözümleme. üç basamaklı A B C doğal sayısı yüz A artı on B artı C şeklinde çözümleniyor. Sebep? C sayısı birler basamağında olduğu için C, B sayısı onlar basamağında olduğu için on B, A sayısı yüzler basamağında olduğu için yüz A olarak yazılarak çözümleniyor. İki basamaklı A B doğal sayısı rakamları toplamının yedi katına eşittir. Buna göre A kaç farklı değer alır denmiş. Arkadaşlar şimdi A B sayımız rakamlar toplamının yedi katına eşitse bu durumda böyle olmak zorunda burası. Şimdi ben A B'yi çözümlüyorum. on A artı B, yediyi de dağıtıyorum. yedi A artı yedi B. yedi A'yı on A'nın yanına gönderdiğimde burası üç A kalacak. B'yi de karşı tarafa gönderdiğimde altı B olacak. Her tarafı üçe böldüğümde A'nın karşılığı buradan iki B olacaktır. Bu durumda bunu şuraya taşıyalım ve B'ye değer verelim. bir verdiğimde A'nın karşılığı iki, iki verdiğimde dört, üç verdiğimde altı, dört verdiğimde sekiz, beş veremezsin. Çünkü A da B de birer rakam. O halde A'nın alabileceği kaç farklı değer bulduk? dört tane.
üç basamaklı A B C doğal sayısının onlar ve yüzler basamağı yer değiştirdiğinde sayının değeri dört yüz elli azaldığına göre A eksi B farkı kaçtır denilmiş. Arkadaşlar şimdi sayımız A B C. Sonra ne oluyor? Onlar ve yüzler, yani kimler? A ile B. Yer değiştiriyor. B A C oluyor ve sayının değeri dört yüz elli azalıyor. Hemen burada şunu düşün lütfen. Demek ki büyük olan kim? Baştaki. O halde ben büyükten küçüğü çıkartırsam bu sonucun karşılığı ne olacaktır? dört yüz elli. Şimdi başlıyorum çözümlemeye. Burada yüz A var. Burada ne var? on A var. yüz A'dan on A çıktığında doksan A kalacak. Burada on B var. Burada ise yüz B var. on B'den yüz B çıktığında eksi doksan B kalacak. C'ler ise birbirlerini götürecekler. Her tarafı doksana böldüğümde A eksi B'nin karşılığı bu durumda elli gelecektir. üç basamaklı bir doğal sayının sağına bir yazılarak dört basamaklı A sayısı, aynı sayının soluna beş yazılarak dört basamaklı B sayısı elde edilmiştir. A artı B sekiz bin beş yüz altmış beş olduğuna göre üç basamaklı sayının rakamlar toplamı kaçtır denilmiş. Arkadaşlar bizim üç basamaklı sayımız A B C olsun. Bu A B C sayının sağına bir yazılmış ve şöyle bir sayı elde edilmiş. A B C sayısının soluna beş yazılmış ve böyle bir sayı elde edilmiş. Bunları topladığımızda da sekiz bin beş yüz altmış beş elde ediyormuşuz. Arkadaş o zaman C'yi buldum ben. C dört. Çünkü bir ile neyi toplarsam beş gelir düşüncesiyle. Burası C dört ise dört ile B'yi toplamışım altı. O zaman B iki. B yerine iki yazdım. iki ile neyi toplarsam beş? A üç. A üç ise güzel kardeşim bak burayı da denkleştirdi. O halde A B C aradığımız sayımız üç yüz yirmi dört. Bizden istenilen bunun rakamlar toplamı dokuz olacak. A B C, B C A ve C A B üç basamaklı birer doğal sayıdır. Verilen eşitliğe göre A B C sayısını alabileceği en küçük değer aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar hemen çözümleyelim. yüz A var, bir A var ve on A var. Toparladığımızda yüz on bir A. on B var, yüz B var, bir B var. Topladığımızda yüz on bir B artı bir C var, on C var, yüz C var. Toparladığımızda yüz on bir C eşittir sekiz yüz seksen sekiz. Her tarafı yüz on bire böldüğümde A artı B artı C eşittir sekiz olacaktır. Bizden istenen A B C sayısını alabileceği en küçük değer. A'ya bir veriyorum. B'ye ona da bir vermek istiyorum. Çünkü B'ye sıfır veremem. Çünkü B üç basamaklı bir sayının yüzler basamağında bulunuyor. Eğer siz B'ye sıfır verirseniz burası üç basamaklı B C A sayısı elde edemezsiniz. C'nin de karşılığı bu durumda otomatikman ne gelecektir? altı. O zaman aradığımız en küçük sayı yüz on altıdır. A, B, C birer rakam ve A B iki basamaklı bir doğal sayıdır. A B eksi A artı B artı C eşittir kırk iki olduğuna göre C kaçtır denmiş. Arkadaşlar hemen A B sayımızı çözümleyelim. on A Artı B. Eksiyi de dağıtalım. Eksi A, eksi B, eksi C eşittir kırk iki. on A'dan bir A çıksın dokuz A. Artı B eksi B'yi götürecek. dokuz A eksi C kırk iki. A'ya öyle bir değer vereyim ki kırk ikiden biraz fazla olsun. beş, kırk beş. Ve C bu durumda ne gelsin? üç gelsin. Bizden de istenen C, doğru cevap C seçeneğidir. üç basamaklı üç K M sayısı iki basamaklı K M sayısının on altı katıdır. Buna göre K eksi M farkı kaçtır? Arkadaşlar üç K M sayısını yazdım. Neye eşitmiş bu? on altı çarpı K M'ye. Şimdi ben bu K'ları, M'leri, üçleri filan çözümleyip dağıtabilirim. Fakat bu sefer şöyle bir şey yapmak istiyorum. Örnek veriyorum dört yüz elli üç sayısını biz istersek dört yüz artı elli üç olarak yazabiliriz. O zaman buradaki üç K M sayısını da üç yüz artı K M diye yazabilirim. Bu K M'yi karşı tarafa attığımda üç yüz eşittir on beş K M yapacaktır. Her taraf on beşe bölündüğünde K M sayısı yirmi. Bu durumda K iki, M sıfır olacaktır. Bizden istenen iki eksi sıfır, doğru cevap E seçeneğidir. Zeki'nin çantasının şifresi üç basamaklı bir sayıdır. Zeki şifresini soran arkadaşına şunu söylemiştir. Eğer şifrenin birler basamağındaki rakam ile yüzler basamağındaki rakamını yer değiştirirsem asıl şifremin değeri dört yüz doksan beş artmaktadır. Şimdi burada bir duralım. Zeki kardeşimizin şifresi A B C olsun. Birler basamağı ile yüzler basamağını yer değiştirdiğinde bu şifre C B A olacak ve dört yüz doksan beş artacaktır. Bu durumda C B A daha büyük bir sayıdır. C B A'dan A B C'yi çıkarttığımda, dikkat edin büyükten küçüğü çıkarttım. Bu durumda dört yüz doksan beş olacak. Gelin çözümleyelim. yüz C var, bir C var, çıkarttım doksan dokuz C. on B var, on B var, birbirlerini götürdüler. bir A var, yüz A var, çıkarttığımda doksan dokuz A. Bu da dört yüz doksan beşe eşit. Her tarafı doksan dokuza böldüğümde C eksi A'nın karşılığı buradan ne gelecektir? beş. Zeki'nin oluşturduğu şifre aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. Şimdi ben C sayısına altı versem, A sayısına da bir versem. Oluşturduğu şifre unutmayın A B C'ydi. Bu durumda ben hemen şunu yazayım. A'ya bir verdik, C'ye altı verdik. Ortaya ne verirsen ver. O zaman yüz altı olur. Buraya iki verdim, buraya yedi verdim. Aralarındaki fark malum beş olacaktı. O zaman ortaya da beş vermiş. Buraya üç verdim. Burası sekiz oldu. E ortaya ne verirsen ver. Şuraya dört verdim. Buraya dokuz. Ortaya bir vermiş. O da olur. Buraya beş veremem. Çünkü bu durumda C sayısının karşılığı on olması lazım. E, rakam dışına çıkacak. Dolayısıyla doğru cevap E seçeneği. K sayısı aşağıda gösterilen şekildeki gibi belirlenmektedir. K sayılarının K sayısının rakamlar toplamı A'ymış. K sayısının rakamlar çarpımı B'ymiş. Sonra burası on sekiz, burası yirmi dört ise K sayısı ile alakalı şöyle bir soru sorulmuş. En fazla kaç basamaklıdır? Şimdi arkadaşlar rakamların çarpımı yirmi dört. Şimdi yirmi dört sayısını olabildiğince küçük asal çarpanlarına ayırayım.
iki, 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 üç çarpımları olacak. Bunların çarpımları yirmi dört. Geri kalanların hepsini bir seçsem. Neticede yirmi dördü hiç etkilemeyecekler. Ama biz bir taraftan da K sayısını ne yapmış olacağız? Basamak sayısını arttırmış olacağız. Peki şunları da toplarsam bir taraftan da rakamlar toplamı ne yapması gerekiyordu? on sekiz yapması gerekiyordu. Burası ne yapıyor? dokuz. O zaman kaç tane bir yazacaksın kardeşim? dokuz tane bir yazacağım. Bakayım oldu mu? iki, dört, altı, sekiz, dokuz. Bir daha sayayım. iki, dört, altı, sekiz, dokuz. Bir daha. Hayır. Dolayısıyla şu an rakamlar toplamımız on sekiz. Bakalım kaç basamaklı sayı yazmış olduk? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç basamaklı sayı yazdık. Yandaki çarpma işleminde basamak kaydırmayı unutan bir öğrenci sonucu altı yüz yetmiş beş bulmuştur. Buna göre A B C sayısı kaçtır denmiş. Arkadaşlar şimdi şu ilk noktalı kısım üç ile A B C'nin çarpılmış hali. Şu ikinci noktalı kısım ise iki ile A B C'nin çarpılmış hali. Hiç kaydırma yapılmadığından dolayı bu iki ifade toplanmış. Dolayısıyla beş tane A B C'nin karşılığını altı yüz yetmiş beş bulmuşlar. O zaman biz altı yüz yetmiş beşi beşe bölersek A B C sayısına ulaşmış oluruz. Bir defa var. on yedi oldu. üç defa var. on beş oldu. yirmi beş, beş defa var. Dolayısıyla bulduğum sayı yüz otuz beş A B C sayısının ta kendisidir.